Spoiler Arda'dan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, Çukur dördüncü sezon on dokuzuncu bölüm fragman, yani ön izleme geldi. Ön izleme Çukur dördüncü sezon on dokuzuncu ön izleme geldi. Gördüğünüz gibi Yamaç, ekranı büyüteyim. Yamaç ve Cumali var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben bu, yani size şöyle söyleyeyim, bu video, bu videoda arkadaşlar fragmanda hiçbir şey anlaşılmıyor. Yani fragman demeyelim de ön izleme demi-, diyelim. Ön izlemede evet işte Yamaç, Yamaç burada, e, Akın'a kızıyor. İşte diyor ki senin baban öldü, yani benim de abim öldü. Öyle bir şeyler diyor. Ön izlemede gördük, sahnede izledim. Ben de Show T V'de gördüm ve YouTube'da da izledim. Evet, fragman geldi. Yani fragman demeyelim de ön izleme diyelim. Ben tamam arkadaşlar. Evet, Çukur dördüncü sezon on dokuzuncu ön izlemeleri severim. Yani fragmanı da severim ama ve çok aksiyon fragman zannettim ve öyle olmadı ve maalesef belki de cumartesi günü gelir. Çukur dördüncü sezon on dokuzuncu bölüm fragman, normal fragman, normal fragman, yani ikinci fragman gelir. Cumartesi günü gelir ya da pazar günü gelir. Pazar günü ya da cumartesi günü. Fotoğraflar da yayınlandı. Çukur dördüncü sezon on dokuzuncu bölüm. Size izletelim bir, e, ön izlemeyi.
Orada yatan benim de abimdi.
Evet, Yamaç diyor ki burada da yatan benim abimdi.
Öyle mi? Öyle. Duracaksın dendi mi? Duracaksın. Beni dinleyeceksin oğlum. Ben de böyleyim. Ben de sizin gibiyim. Ne yapıyorum ama duruyorum. Düşünüyorum. Cengiz'i defalarca bitirirdik. Niye bitirmedik? Evet.
Evet, gördüğünüz gibi ön izlemeyi
Niye bitirmedik? Niye bitirmedik amca söyle. Söyle ben de bileyim.
Yamaç Akın Koçovalı Cengiz Erdenet'i bitirmek istiyor.
Niye bitirmedik? İçin soğumazdı.
Akın Koçovalı arkadaşlar Cengiz Erdenet'i bitirmek istiyor.
O arkadaşın da içi soğumazdı.
Şunu söyleyeyim.
Benim
Ee, Akın Koçovalı Cengiz Erdenet'i o hastanede öldürmek istedi. Hatta Damla da vardı o hastanede. Damla Akın'a dur dedi. Onsa Akın da durdu. Yani Cengiz Erdenet'i öldürmek istiyor. Bunu biliyorsunuz. Niye? E, çünkü babasının kanını yerden almak istiyor. Babasının kanını yerden bırakmaz Akın Koçovalı. Selim Koçovalı'nın intikamını almak istiyor Akın Koçovalı.
de içim soğumazdı. Soğumazdı.
Hepimizin içi içini yerde de ondan. Karaca için duracaksın. Kafana yeseydin kurşunu ne olacaktı? Kendinden önce sevdiklerini düşüneceksin lan. Duydun beni?
Evet, gördünüz ön izlemeyi. Ben ön izlemeyi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Çukur dördüncü sezon on dokuzuncu bölüm ön izlemeyi biraz sevdim. Çok sevmedim çünkü çok anlaşıldı dedikleri, işte Akın dur dedi, işte Akın Koçuvar'a babasının kanını yerden almak istiyor, işte Cengiz Erdenet'i öldürmek istiyor. Ön izlemede de gördük. Evet, umarım Ee, güzel bir, daha güzel bir aksiyon, işte heyecan, ağlatan, üzücü bir fragman gelir. Zaten ikinci bir fragman da gelecek. Çukur dördüncü sezon on dokuzuncu bölüm fragman gelecek. Normal bir fragman. Ya yarın gelir ya da pazar günü gelir. Ama pazar günü gelir arkadaşlar. Belki de cumartesi günü, cumartesi günü gelmez. Ama bugün çok çekim oldu. İşte Kulkan Erdenet'in Remzi'nin öldürme çekimi oldu mesela. Evet arkadaşlar, videoma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine video yapacağım. Yani Çukur dördüncü sezon on dokuzuncu bölüm fragmanla ilgili, iki fragmanla ilgili, ikinci fragmanla ilgili arkadaşlar. Belki de Vartolu Salih'i görürüz bu fragmanda. Afganistan'da Halil İbrahim Cumali amcayı görürüz. Videoma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki Çukur dördüncü sezon on dokuzuncu bölüm iki fragmanla ilgili analizinde. Hoşça kalın.